Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, kripto para tarihini değiştirecek bir proje ile karşı karşıyayız. Karşı karşıya olduğumuz projede, bakın kesinlikle bu bir reklam değil. Ee, bu benim aslında anlatmam gereken, yazılımcı kimliğimle anlatmam gereken, aslında kripto paralara bomba gibi düşecek. Bundan üç yıl sonra baktığınızda ilk onda görebileceğiniz, şu anda sadece zincirden alıp satıp alım satım yapabildiğiniz bir kripto para biriminden bahsedeceğim bugün size. Referrall coin bizim portföylerimizde de var. İzleyenler de e, düşüncelerini yazabilirler. Arkadaşlar, bu kripto para biriminin bütün mantığı sekiz milyar insana yayılmak. Bütün mantığı bu. Sosyal medya hesaplarından paylaşım yapanlar, YouTube'dan paylaşım yapanlar, TikTok'tan paylaşım yapanlar para kazanıyorlar. Nasıl para kazanıyorlar? Sen hesabından bu kripto para birimini e, kurallara göre paylaşırsan eğer yüz izlenme başına bir dolar alıyorsun. bir milyon dolara kadar ödüyor. Burada büyük kanallar, büyük bunun başındaki büyük finansman sağlayıcıları zaten sosyal medyanın kendisi. Ama sosyal medyanın kendisi de olsa sekiz milyar insana ulaşmanın en kolay yolu sosyal medya diye başlatılan bir sistem. Bu sistem şu anda Amerika'da inanılmaz derecede ilgi gören, rağbet gören bir sistem. Ve bu işlemci, bu işlemci yapması gereken şeyleri kendi başına yapıyor. Arkasında bir insan yok. İnsanlar e, şunu merak ediyor. Şimdi e, birçok kişi, birçok kişi kripto paralara, kripto para borsalarına birçok kişi güvenmiyor. Niye güvenmiyor? E, benim param sıfırlanır mı diye düşünüyor. E, bunun arkasındaki neden ne biliyor musunuz? Onu kuran insanın arkası olması gereken ihtiyaçları ya da insan gibi düşünmesi. Yani bunu satacak mesela insanın üzerlerine yıkacak diye düşünmesi. Ama burada o düşünceyi kırmak için hiçbir insan ya da kişi zincir boyutunda çalışmıyor. Bunda çalışan kişiler, çalışan kişiler diyor ki mail atıyor. Maille geliyor bu. İşte bana diyor şöyle şöyle bir site lazım. Site ayrıntılarını yazıyor. Site ayrıntılarını yazdıktan sonra diyor ki e, bu bunun karşılığında şu kadar ödeme alacaksınız. Ortalama bu kendi internetten araştırıyor. Kendi işlemcisi internetten araştırıyor ve gönderiyor. Bizim arkadaş da bu siteyi yapıyor ve karşılığında Solana'yı alıyor.
Solana cüzdanını gönderiyor ve Solana'yı ödeme olarak alıyor. Bu, bu işlem bu kadar. Yani siteyi yapan bir insan sadece zincirle ilgili bu kadar ilgili ve o da Solana olarak ödeme alıyor. Bir tane coin çıkartıyorsun. Referalle ödesene, niye Solana ile ödüyorsun? Bak buradaki arkadaşlar mantık şeytanın aklındaki mantık değil. Burada inanılmaz ya, inanılmaz. Yani referral coin Solana dağıtıyor ve inanılmaz bir şekilde bu Solana'ları patır kütür dağıtıyor. Biz de bundan ödeme aldık. Biz videoları mesela buna giriyorsun. İzlenme başına işte ne kadar izliyorsan o kadar para Solana ödüyor sana. Ya kardeşim sen bir kripto para birimisin. Niye Solana olarak ödüyorsun? E soruyor yani bu bunu insan soruyor. Ama mantık mantık sürekli referral coin'in yukarıya gitmesine yönelik. Bu mantığı kıracak nedenler lazım. Yani ben şöyle görüyorum. Düşünsene yani referans coin'i referans coin'i kendi bir coin yapıyor. Referans olarak sen onun reklamını yaparsan sana ödeme al, yapıyor ya. Ödemeyi Solana ile yapıyor. E, referalle yapsana zaten bir coin'sin. Yok diyor, benim şeyim, benim coin'im değerli. Benim coin'im yükselecek. Solana'dan daha fazla yükselecek diyor benim coin'im ve coin'i ödemiyor. Coin'i vermiyor. Kimseye vermiyor. Coin'i almanın tek olayı gireceksin buradan alacaksın abi. Coin'i buradan alacaksın. E, zincirden alabiliyorsun sadece. Mesela insanlar borsalara diyor ben güvenmiyorum. İşte şu borsaya güvenmiyorum, bu borsaya güvenmiyorum. Bakıyorsun mesela o borsa kapandı, bu borsa kapandı. İşte borsa battı, bilmem ne oldu, içeride kaldı, dışarıda kaldı. Mesela bu e, bir borsaya mail atsa borsa bunu listelemeyecek mi? Borsa patır kütür listeleyecek. Niye? Deli gibi para var ya arkasında. Dö- <laughs> öldüm bittim para var arkasında. Ama bunu yapmıyor. Bitcoin gibi hareket ediyor. Yani oradaki işlemci Bitcoin'i taklit ediyor. Bitcoin nasıl ilerlemiş? Nasıl daha fazla ilerlersin? Bunu taklit ediyor. Bitcoin iki trilyon dolara, üç trilyon dolara nasıl gelmiş? Bunu taklit ediyor arkasındaki sistem. Ha, insanlar diyor ki ya abi bak burada bizim çok fazla sorumuz var. Bak o soruların hepsini de cevaplayayım ben. Burada tabii bizim gördüğümüz kadarıyla bize verdiği white paper bu. Yani öyle gözünüzle gördüğünüz kadar öyle çok yüksek bir bilgi de yok içinde. beş sayfa bir white paper var. Diyor ki beni paylaş, para kazan diyor. Ya da ben diyor ödemeleri bu şekilde yapacağım diyor. İşte bir günde, iki günde, dört günde, on günde yapacağım diyor ödemeleri. Ve bu ödemeler tık tık tıkır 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 yatıyor arkadaşlar. Bunları da denedik yani.
Ve Solana olarak yatıyor. İster Binance cüzdanında ol, ister istediğin cüzdanda ol, ödemeyi patır kütür alıyorsun Solana olarak. Referral olarak ödemiyor. Kesinlikle referral olarak ödemiyor. Ben başta referral olarak ödeyecek zannettim. Çünkü şu var abi, referral olarak ödediğinde sen satıyorsun diye sana referrali vermiyor. Sana Solana'yı veriyor. Mantığa bak, sen Solana'yı gidiyorsun geri buna yatırıyorsun. E, sana para veriyor, sen döndürüyorsun parayı, tekrar içeriye yatırıyorsun. Ya mantık sürekli içeride kalıyor abi. Sürekli içeride kalıyor. Ya bir kripto para birimi her zaman alışı satışından yüksek olur mu? Oluyor. İki katı. Bak şu an tam iki katı. İnsanlar zincirden alamadığı için bu kripto para birimini her yerde duyuyor ama nasıl alacağını bilmiyor. E nasıl alınacağını ben videonun sonuna da ekleyeceğim. Nasıl alınacağını bilmiyor. Niye? Yani burada mesela on bin kişi olacakken altı yüz kişi var. Nasıl alınacağını bilmediği için alamıyor. Çünkü bu zincirden alınıyor. Radyum üzerinden alabiliyorsun. Solana cüzdanının olması lazım. Bunları, bunları bir şekilde bir şekilde uydurup alabilenler para kazanıyor. Sürekli yükseliyor çünkü. Sürekli. Bak beş Kasım bak kaçtan açmış? beş sıfır on dokuzdan şu an yüz, yüz x'te. Şu an bir ay önce bizim yayınladığımız videoda fiyatı neyse, bak ilk videomu izleyin. Referalle ilgili ilk videomu izleyin. Şu andaki fiyatına bakın. Ve bu fiyat yukarıya doğru gidişini hiçbir zaman aşağıya indirmiyor. Çünkü referali insanlara patır kütür dağıtmıyor. Yani e, sistem nasıl yukarıya gidebilir? Sürekli bunu araştıran bir yapay zeka var. Sürekli bir işletim sistemi var. Sürekli insanların alt tabanda yaptığı reklamlar var. Sürekli yeni giren insanlar var. Burada doksan milyarı tutacağını white paper'a yazmış. doksan milyar doksan milyar adet görebilirsiniz diye white paper'da yazmış. Biz iyice okuduk, iyice analiz ettik. Zaten bu coin'i biz bir buçuk senedir bekliyorduk. Buradaki mantık sistemin tamamen yukarıya doğru gitmesi. Ha, insanlar şunun, şundan çok endişeli. Diyor ki rug pull olur mu? Adam üstüme yıkar mı? Yıkacak insan yok arkada. Yani bir ihtiyacı yok. Anladın mı? Ya bunu, bu coin'i satmak için bir nedeni yok. Çünkü burada coin'i satmak değil asıl hedef. Burada coin'i ilk ona çıkartmak. İlk ona çıkartmak da değil, Bitcoin'i geçmek. Bak burada hedef iki trilyon dolar, üç trilyon dolar paranın kripto para sistemine girmesi ve Bitcoin'i geçmek. Bak hedefe bak. Bitcoin belki iki yüz altmış beş bin dolar olacak. beş trilyon dolar olacak belki. Ama hedef sürekli yukarıya doğru gitmek ve inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Biz hamlelerini tek tek görüyoruz. Burada mesela ilk açıldığında site böyle değildi. Siteyi değiştirdi. Arka planı böyle değildi. Mesela giriş yapıyorsunuz.
Buradan mesela kayıt olabiliyorsunuz. Buradan register'den kayıt oluyorsunuz. Sonra giriş yapıyorsunuz. Oradaki siteyi değiştirdi. Herkes ne gönderdiğini görüyor. Her şeyi görüyor. Bunlar yavaş yavaş kendini geliştiriyor. Bir yandan kendi reklamını nasıl yapabileceğini kendine soruyor. Tamamen kendi işleyen, kendi öğrenen bir sistem. Ve sürekli yukarıya gitme. Sürekli. Burada satan kim peki? Yani o kadar anlattın abi. Satan kim? Satan sensin abi. Satan alan adam satıyor. Bunu parayla aldıysan satabiliyorsun. Başka türlü satamıyorsun. Başka türlü hiç kimseye bedava bir referral coin verilmiyor. O yüzden de bu coin'in sürekli yukarıya gittiğini görüyoruz. O yüzden ve güven olarak da, kendini güvence olarak da mesela duymuşsunuzdur. Binance falan kendine işte yüz milyar, yüz milyon dolar ben işte tutuyorum. Niye? Güvence olarak tutuyorum. İşte bu güvenceyi de burada doksan milyarın karşısında on milyon dolar olarak şu anda tutuyor. Ve bu on milyon dolar da e, yani büyük çoğunluğunu kendi kendinde olması, zaten on milyon dolarda olması bu insanlara güveni sağlıyor. doksan milyardan hiç eksilmemesi, on milyon dolarda burada olması insanlara güveni sağlıyor. Kim satıyor? Bunlar satıyor. ikiden başla abi. Buradan altı yüzüncü sıraya kadar herkes satabiliyor. Alınabiliyor, satılabiliyor. Bir kripto para birimi. Ama yükselişi hiç durmuyor. Burada yani e, Solana düşebiliyor. Evet. Niye? Solana olarak yani sen herhangi bir işlemde bedava Solana olarak dağıtırsan Solana'yı düşürebilirsin. Ama adam Solana tabanındayım diye Solana'yı geçmeyecek diye bir kural yok. Solana'yı da geçtim. Bitcoin'i geçmeyi hedefleyen bir makine var karşınızda. Yani <clears throat> biz el, biz görevimizi yaptık abi. Biz yazılım olarak, yazılımcı olarak görevimizi yaptık. Bu görev neydi? Bizim aslında tutturmamız gereken bizim Bitcoin'i iki bin dokuz yılında vermemiz. Bunun mantık olarak. Niye? Temelinde biz varız. Anladınız mı? Yani biz bunları verirken şunu anlatmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki bir usta, bir usta arabadan anlar abi. Mühendis o ustanın arızasını çözemez mesela. Mühendis sadece tekniğinden anlar. Ama mesela bir fırıncı ekmek yapmayı bilir. Ama fırının sahibi ekmek yapmayı bilmez. Kürek tutmayı bilmez. Biz de onu anlatmaya çalışıyoruz zaten. Biz bunu baştan verebiliyorsak, biz bunu söylüyorsak ki yirmi bin kişi var. Ben kendimi rezil etmem zaten. Saçma sapan bir şey verip kendimi niye rezil edeyim, değil mi? Burada mantık en tepeye çıkmak ve birinci sıraya oturmak. Bu kadar net, bu kadar basit aslında olay. Burada baktığınız zaman ha hiçbir şey göremiyorsunuz. Hala hiçbir şey göremiyorsunuz. Hiçbir şey dediğim ne? CoinMarketCap listelememiş, Binance listelememiş, diğer kripto para borsaları listelememiş. Diyor ki borsalar bizi listelemek isterse Bizim kripto para birimimizi satın almak zorunda. Bak yine yukarı, yine yukarı, bak yine yukarı. Mesela diyor ki benim diyor bir tane borsa listelemek istiyor diyor. Beni buradan satın almak zorunda. Satın almak zorunda. Zincirin içinden girecek, borsa kendine satın alacak. Bedava coin ona da yok. Yani listelemeye bile bedava coin yok. Referral coin hiçbir yerde yok yani. Alamazsın. Ha ne yapacaksın? doksan milyarı sistemden nasıl alacaksın? Al burada mesela bir sistemde doksan milyar coin var. Ha bu coin nasıl alacaksın? Alamazsın. Yok, vermiyor adam. Vermiyor yani. Sana diyor ki sen diyor kalan on milyardan büyük borsaysan diyor yüz milyon adet sen buradan bir satın al. Bizim coin bir yükselsin. yüz milyon bir satın al, böyle bir uçalım böyle. Ondan sonra diyor listeleyebilirsin. Karşısındaki parayı alım satımı yapabilirsin. Ama diğer türlü yok işte e, anlaşma anlaşma. İnsan yok arkasında, ne anlaşması? Bitcoin'i taklit ediyor. İnsan yok, ne anlaşması? İşte bazıları soruyor ya işte orada listelensin, burada listelensin, o olsun bu olsun. Yavaş yavaş sosyal medyada alt tabandan böyle Telegram oyunları gibi yayıldıktan sonra merak etmeyin, borsalar da duyacak bunu. Borsalar da alacak. Bir süre sonra bu fiyatları zaten göremeyiz. Ha ben şunun sürekli şeyini yapıyorum. Şunu, bunun aslında e, fiyatını kesinliğini göstermek için tek tek yapıyorum. Çünkü bunları hepsini ekleyeceğim. Hani bugün buydu, şu gün şuydu, şu gün buydu, bugün de buydu. Böyle yükselişini tek tek grafik halinde vereceğim. Çünkü ileriki zamanda bununla ilgili bir seminer bile vermem gerekebilir. Gelecek fiyatına göre. Çünkü bunun inanılmaz derecede yerlere geleceğine inanıyorum. Bugünkü fiyat sıfır nokta üç sıfır on iki yirmi beş arkadaşlar. Bugünkü fiyat bu. Yarın bu fiyatta göremeyebilirsiniz. Ne olur ne olmaz bilmiyorum ama satan insanların bu kadar az olup alan insanların bu kadar fazla olduğu bir yerde coin'in kolay kolay düştüğünü göremeyebilirsiniz. Göremezsiniz. Çok zor olur. Bu sürüyor ve üç ay içerisinde ben yüz milyon doları kesinlikle geçeceğini düşünüyorum. Günde bir milyon dolar artıyor şu anda. Günde bir milyon dolar artıyor. E üç ay içinde doksan günde bir milyon dolar artsa bak doksan basit mantık. Her gün bir milyon dolar artıyor neredeyse. Yani on iki milyon dolar, on üç milyon dolar böyle artıyor bir milyon dolar. doksan günde doksan milyon dolar artsa yüz milyon doları bence görürüz üç ay içerisinde. Bunu alımıyla ilgili videoyu tekrar videonun sonuna ekleyeceğim. Bakmak isteyenler bakabilir. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Bu geleceğimizde aslında market cap'te ilk onda görebileceğiniz çatır çatır gelen bir kripto para birimidir. Alımı satımı yapılabilir. Zincir üzerinden alımı satımı yapabilirsiniz arkadaşlar. E, aldığı alabilirsiniz, satabilirsiniz. Bu sizin takdiriniz.
Ama gördüğünüz grafik başlangıç grafiğidir. Bir aylık grafiktir. Bu gördüğünüz yüz x henüz bir aylıktır. Henüz bir aylıktır. Sonraki üç ayı konuşacağız. Burada anlatacağız. Neler olduğuna bakacağız. Ama inanılmaz derecede iyi gidiyoruz yani. Bunu fark etmişsinizdir zaten. Bunun için bir video yapma ihtiyacı bende doğdu. Çünkü çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok kötü gittiğimiz şeyler de var ama çok iyi bir proje yakaladığımızı düşünüyorum ve en tepeye doğru, birinci sıraya doğru gideceğine inanıyorum. Yani anlatırken bu kadar mutlu oldum. Bir, birkaç tane proje vardı. Onlar da, onda bunlardan biri. Nasıl alınırı videonun sonuna ekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Referral coin'i nasıl alacağız? Buradan hemen uygulama, uygulamalardan Play Store'a tıklıyoruz. Buraya Solflare yazıyoruz. Solflare'ı buradan yüklüyoruz. Bekliyoruz. Buradan Solflare'ı açıyoruz. Yeni cüzdan oluştura tıklıyoruz. Kurtarma ifadenizi not edin diyor. Şimdi arkadaşlar buraları kestim çünkü burada kurtarma kelimeleri vardı. Kurtarma kelimelerini sizden istiyor ve onu alıp bir yere kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra size sorular soruyor. Bunu kaydettiniz mi diye. Daha sonra böyle bir cüzdan oluşuyor. Burada Solana'yı satın al diyebilirsiniz ya da bu cüzdanınıza Solana yükleyebilirsiniz. Biz borsadan göndermeye çalışacağız ama satın alda neyi var ona bakıyoruz.
Burada başka sitelere yönlendiriyor. Buna hiç gerek yok. Solana atacağız bu cüzdana. Peki bunu nasıl yapacağız? Herhangi bir borsa hesabınız varsa, yani T R Binance'ten bildiğim kadarıyla Solana çekimleri e, bir arıza var. O yüzden yapılamıyor. Ama M E X C, KuCoin, diğer kripto para borsalarından Solana çekimi yapabilirsiniz. Biz o şekilde devam edeceğiz. Borsadan bu cüzdana Solana aktaracağız. Peki aktaracağımız Solana'nın cüzdan adresi nerede yazıyor? Burada ana cüzdan dediğiniz zaman burada sizin cüzdanınız, buradan al dediğiniz zaman bu sizin cüzdanınız ortaya çıkıyor. Bu cüzdanı kopyalayarak borsaya yapıştırarak borsadan gönderebiliyorsunuz. Onu da gösterelim. Arkadaşlar şimdi M E X C hesabıma girdim. Bunu, bu bir telefon uygulaması. Diğer Binance T R'de tekrar söyleyeyim. Binance T R'den Solana işlemleri şu anda arızalı. O yüzden KuCoin'den, M E X C'den falan çekmeniz gerekiyor. M E X C'de cüzdan kısmına geliyorum. Burada cüzdanda birkaç varlığım var. Buradan Solana'yı seçiyorum ki Solana göndermek istiyorum zaten. Burada Solana'yı çekmek istediğim Solana'yı Withdraw butonuna basıyorum. On-chain Withdraw diyorum. Anladım diyorum. Tamam diyorum. Şimdi Solana adresi istiyor bizden. Biliyorsunuz ki biz burada Solana adresimizi açmıştık. Bakın bizim Solflare adresimiz buydu. Bunu kopyalıyorum. Burada çekim adresini burayı yapıştırıyorum. Daha sonra Solana ağında olacak ve bütün Sol'u buraya çekmek istiyorum. Confirm diyorum. Burada bana onay gönderecek. Confirm withdrawal diyorum. Burada ee, daha sonra diyorum cüzdanı yeni indirdim. Buradan kod isteyecek arkadaşlar. Sizin e-mailiniz ve telefon numaranıza bu kodları alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çektiğimiz cüzdanımıza geldi Solana'lar. Solflare cüzdanında var. Bundan sonra ne yapacağız? Hemen Google Chrome'a gidiyoruz ve Referral Coin Pro'nun sitesine giriyoruz. En altta Buy Referral Coin yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra burada Solana'nın karşılığında bunu onaylıyoruz. Solana'nın karşılığında buna I understand diyoruz. Solana'nın karşılığında referral coin almak istiyoruz diye buraya ekliyoruz. Daha sonra cüzdanımızı bağlaya tıklıyoruz. Solflare'ı seçiyoruz.
Open Solflare diyoruz. Çünkü bizim cüzdanımız zaten var. Buradan Raydium'a bağlayabiliyoruz. Bağlantı koptu diyor. Tekrar deneyeceğiz. Şimdi Solflare'e tıkladığımızda burada adres değişti. Buraya bakalım gelecek mi? Gelmedi. Arkadaşlar buraya token kontrat adresini yazmanız gerekiyor. Çünkü buradan burada aşağıya gelip token kontrat adresini kopyalayabilirsiniz. Buraya yazmak için ki alacağınız tokeni bulabilin. Buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdığımız zaman burada çıktı. Enter'a basıyoruz. Enter. Connect diyoruz. Solflare diyoruz ve bağlan diyoruz. Burada cüzdan bağlandı diyor zaten. Gördüğünüz gibi Raydium'dan buradan girebiliyorsunuz. Burada ne kadar almak istediğinizi yazıyorsunuz. Burada ben sıfır nokta sıfır nokta yetmiş beş yani yüz kırk dokuz dolarlık bir re-, referral token'ı alacağım. Burada gördüğünüz gibi kesinti çok fazla olmuyor. Buradan swap diyorsunuz. Burada diyor ki yüzde beş daha artacak diyor. Swap diyorsunuz. Burada onay bekliyor şu anda. Onaylamak için kaydırın diyor. Onayladık. Ve transaction'ı gönderdik. Swap başarılı diyor. Buradan hemen kendi cüzdanımıza bakacağız birazdan. Referral coin buraya düşmüş mü? Tamam. Artık burayla işimiz bitti arkadaşlar. Bizim uygulamayla işimiz var. Buradan Raydium'a zaten kendi bağladı. Buradan çıkalım. Cüzdanımıza tıklayalım. Şimdi cüzdana baktığımız zaman bu Solana gidecek. Yerine referral coin gelecek. Gördüğünüz gibi burada referral coin'i almış olduk. Satmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Satmak için de hemen göstereyim. Bu aldığınız referral coin'i, buraya yazdığınız referral coin'i sizin mesela satmak istiyorsunuz. Burada alım satım açık olduğu için buradan tekrar Raydium'a gidebilirsiniz internet sitesine.
Biz swap'a tıkladık. Pardon. Buradan internet sitesine tıklayabilirsiniz. Aynısının tam tersini yaparak, yani referral coin'in yerine ben şimdi yüz milyon aldım. Bunları satmak da istemiyorum ama şöyle bir yani on milyon sizin için burada deneyeyim. Şimdi on milyonluk on milyonluk bir referral coin satışı yapacağım. Ve bunun karşılığında sıfır nokta sıfır yedi yetmiş yedi Solana veriyor karşılığında ve on milyonluk referral coin'i satmak için swap diyorum. Burada swap onaylamak için kaydırın diyor. Onaylıyorum. Ve buradaki swap gerçekleşiyor. Yani istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman satabiliyorsunuz. Bir ön satış projesi değil, bir coin projesi olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum ben size. Burada cüzdanınıza baktığınız zaman Solana'nın geldiğini göreceksiniz. Bunu yenilediğiniz zaman burası doksan milyon oldu. Burası sıfır nokta sıfır doksan beş oldu. yirmi dolar oldu. Yani almak istediğinizde geliyorsunuz Raydium'a. Buradaki referral coin'i bakın arkadaşlar, şimdi burada Raydium'da girdiğiniz, sizin bu cüzdandan girdiğiniz Raydium'da Solana coin'i takas etmek için şurada referral coin çıkmayabilir. Buradaki token kontrat adresini siz kendi sitesinden alıyorsunuz. Burada token kontrat adresine copy adres diyorsunuz. Bu kopyaladığınız adresi geliyorsunuz. Burada referral coin'i bulmak için buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya bu kontrat adresi yapıştığı sürece sizin o coin'iniz çıkacaktır. Buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdığınız zaman zaten direkt karşınıza çıkıyor ve seçebiliyorsunuz. E seçtiğiniz zaman ne kadar, ne, ne miktarda almak istediğinizi buraya giriyorsunuz ve swap diyorsunuz. Tam tersi şekilde tekrar tekrar göstereyim. Burada referral çıktı. Buraya tıkladığınız zaman token kontrat adresini buraya girmeniz gerekiyor. Burada görülen yere token kontrat adresini girmeniz gerekiyor. Token kontrat adresini buraya kopyaladığınızda karşınıza referral coin çıkacak. Zaten bu simgesi çıkacak. Burada ne kadar almak istediğinize bağlı. Şimdi mesela siz Solana ağında mesela sıfır nokta sıfır birlik bir coin almak istiyorsunuz. Yine alabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Buraya Solana'yı giriyorsunuz. Al, al diyorsunuz ve swap diyorsunuz. Swap dediğiniz zaman buradan otomatik Raydium'dan onaylıyor ve bu şekilde swap gerçekleşti diyor ve sizin cüzdanınıza düşüyor. Yenilediğiniz zaman düşecek. Bu kadar basit arkadaşlar.